Evet arkadaşlar, su orucunun bugün 7. gününün sonuna geldim. Bugün kan tahlilimi verdim ama şöyle aile sağlığı hekimine gittim. Aile sağlığı hekimi şey söyledi. Bu kadar sıklıkla kan tahlili alamayız, kan tahlili yapamayız dedi. Bunun dedi şey yapamayız dedi. Ben de gece saat 11.30 gibi, yani 23.30 civarlarında kan tahlili verdim. Bunun da sonucunun çıkması bir saati bulur diye söylediler. Bugün kanala yükleme yapamayacağım. Yarın e-nabıza düşünce, yarın derken yani gece yarısı düşecek. E-nabıza düşünce yani 8. günde kan tahlilinin sonuçlarını kanala yüklemiş olacağım. Bugün böyle bir sıkıntı oldu. Aile sağlığı hekimim yani yapsaydı kan tahlilini kanala yüklemiş olacaktım. Böyle bir de sıkıntı olduğunu bilmiyordum. Ben de öğrenmiş oldum. Yapacak olan arkadaşlarım da bu şekilde yapabilir. Yani sonuç olarak şu an bugün için herhangi bir sıkıntım yok. Totalde ne kadar kilo verdiğimize bakacağız. Bel çevremizi ölçeceğiz. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Hep aynı şeyler çünkü çok fazla da bir şey yapmıyorum. Gün içinde su içebildiğim kadar içiyorum. Hani 3 litrenin altına düşmemeye özen gösteriyorum, gayret gösteriyorum. Bunu da belirtmek istiyorum. Herhangi bir sağlık sorunumda sıkıntım yok. Buradan şunu belirtmek istiyorum. Bugün ablam sadece, ablam da su orucuna başladı biliyorsunuz. Onda bugün 2-3 kere kustuğunu söyledi. Bunlar da açlıktan bir de yorulmuş. Yani bünye kaldıramadığı dönemlerde kusmak, aç mideyle çalıştığı için kaldıramadığı için kusması gayet de normal. Yarınki durumuna bakacağız. Onunla ilgili de bunu belirtmek istiyorum. Bugün hani şunu belirteyim. Hani aşırı bir koku alma hissiyatım arttı. Onu belirtmek istiyorum. Yani en ufak kokuyu alabilecek hissiyatta sahip oldum şu an. Yani alamadığım kokuların daha derin kokular almaya başladım. Onu belirtmek istiyorum. Bugün değişiklik olarak sadece o oldu. Onun haricinde herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi bel çevremi ölçeceğim. Yine tartıma çıkacağım. Ve 8. günün videosunu yarın akşam Allah nasip ederse inşallah bir aksilik olmazsa kan tahlilleriyle beraber kanala yüklemiş olacağım. Şimdi hepinize teşekkür ederim. Hep beraber bel çevremizi ölçelim. Evet. Bugün içinde değişiklik yok. 96'da sabit. Şimdi tartımıza çıkalım.
Evet, 79 300. Gayet başarılı. Ben bunu şunu söylemek istiyorum. Gün içinde bu su miktarları, aldığınız sıvı miktarları, içtiğiniz çay ve şeyler bu gün içinde ödem atmamış olabilirsiniz veya içtiğiniz sıvı vücutta toplanmış olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani şunu insanlar şurada dikkatli olmasını istiyorum. Yani sağlık sorunları olanlar doktor kontrolünde yapmalarında fayda var. Onun haricinde herhangi bir şekeri düşerse şekerini kontrol altında tutması, tansiyonu düşerse tansiyonunu kontrol altında tutması gerekiyor. Benim herhangi bir sağlık sorunum yok. Dediğim gibi yaşım 36. Herhangi bir sağlık sorunum yok. Ve alkol kullanmıyorum. Onu da belirtmek istiyorum. Başka da herhangi bir şeyim yok. Benim bugünlük söyleyeceğim bu. 7. günün sonuna geldim. Herhangi bir sağlık sorunum yok. Hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olarak videolar bölümüne tıklayarak oradan da takip edebilirsiniz. Hepinize hayırlı akşamlar.